Herevi Zemmül Kelam'dan naklediyor. Ve semi'tu Ahmed ibn Hamzete ve Eba Ali'in el-Haddade yekulani. Ahmet bin Hamza ve Ebu Ali el-Haddad'ın şöyle dediklerini dinledim. Vecedna Ebal Abbas Ahmed ibn Muhammed en-Nihavendi. Biz Ahmet İbni Muhammed en-Nihavendi'yi gördük. Alel inkar ala ehlil kelam. Kelamcıları inkar ediyordu, reddediyordu, kınıyordu. Ve tekfiril eş'ariye. Ve eş'arileri tekfir ediyordu. Zemmül Kelam cilt dört sayfa üç yüz yetmiş yedi. Gene Herevi naklediyor. Ve ra'aytu Yahya ibn Ammar'in ma la uhsi min merratin ala minberihi. Yahya bin Ammar'ı defalarca sayısız kere gördüm. Minberi üzerindeydi. Minberinden hutbe irad ediyordu. Yukeffirahum, Eş'arileri tekfir ediyordu. Defalarca sayısız kere gördüm diyor. Yukeffirahum, Eş'arileri tekfir ederken gördüm. Ve yul'inuhum, ve eş'arileri lanetlerken gördüm. Ve yeşhedü ala Ebil Hasan el-Eş'ariyi bizzendaka. Ve Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin zındık olduğuna şahitlik ederken gördüm defalarca, sayısız kere. Ve kezalike ra'eytu Ömer ibn İbrahim ve meşayihana. Ve aynı şekilde yapan Ömer bin İbrahim ve meşayihimizi, şeyhlerimizi, alimlerimizi de aynı şeyi yaparken gördüm diyor. Arkadaşlar, ehli sünnetin zayıfladığı dönemlerde işte bunlar oluyor. İmam Eş'ari'nin günahı nedir? İmam Eş'ari geçen hafta da söyledim. Ehli sünnete intikal ettikten sonra diyor ki benim çizgim İmam Ahmet bin Hanbel'in çizgisidir. Ne Ebu Hanife diyor ne başka bir şey diyor. İmam Ahmet'in çizgisidir diyor benim çizgim. Söylediği bu, günahı bu. Ve bu adamların gözünde İmam Eş'ari de Eş'ariler de haşa ve kella zındıkmış, kafirmiş, bilmem neymiş.